Gündemi değerlendirmeye hep birlikte bugün stüdyomuzda Süheyla Demir, Murat Üzel, Fatih Demirkol bizimle birlikteler. Birazdan Ankara'da bizimle birlikte olacak. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydınlar.
Süheyla, şimdi dün e, bir haber geldi. E, Trump'ın Türkiye'ye gelebileceğini e, iddia ediyor Amerika Birleşik Devletleri basını. Orta Doğu gezisi kapsamında. Fakat biz ne konuşuyorduk?
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan herhalde kısa bir süre içinde, ay sonunda belki e, gider, gidebilir Washington'a diyorduk. Ama Trump mı geliyor?
Böyle bir ihtimal var. Henüz resmiyet kazanmadı ama olasılıklar içine eklendi.
Hı hı.
E, şimdi bu haberin, bu ihtimalin kaynağı ne? E, C N N'in, Amerikan C N N e, televizyonunun muhabiri, Ulusal Güvenlik Haberleri muhabiri ve şunu söyledi. Trump'ın gelecek ay bir Orta Doğu turuna çıkacağını, bu turun üç ülkeden oluşacağını, Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, ama Trump'ın buna dördüncü bir durağı daha ekleyebileceğini ve o durağın da o ülkenin de Türkiye olabileceğini yazdı. Ee, ve de zaten baktığımızda gerçekten de Nisan sonu ya da Mayıs'a sarkabilecek bir Trump-Erdoğan görüşmesi bekleniyordu. E, iki ülkenin zaten Dışişleri Bakanları görüştü. O görüşmede Washington'da gerçekleşti ve de liderler buluşmasının da ön hazırlığı zaten yapılmıştı. Şimdi de böylesi bir görüşmenin e, aslında Türkiye'de yapılabileceği, Beyaz Saray'da değil Türkiye'de yapılabileceği ihtimali var. Bu gerçekleşirse çok önemli çünkü Trump A B D Başkanı olarak ilk kez Türkiye'ye gelecek ve bakın e, yani e, bu ziyaretin e, Türkiye'ye gelecek olması, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Beyaz Saray'a gitmeyecek olması yine A B D-Türkiye ilişkilerinde çok olumlu e, bir başlangıç noktası, çok e, fırsatlarla dolu bir beyaz sayfa olarak görülebilir. Çünkü e, NATO müttefiki Türkiye'ye A B D lider düzeyindeki ziyaretle bir anlamda gösterdiği önemi de e, bütün dünyaya ilan etmiş olacak. Tabii bu bir resmi tam teşekküllü devlet ziyareti mi olur yoksa bir iş gezisi mi olur, formatını bilmiyoruz ama ne olursa olsun gerçekten de önemli olur. Peki e, bu konuda Türkiye'den de bir sinyal gelmiş miydi? Evet, gelmişti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda olası Erdoğan-Trump görüşmesinin hazırlıkları ve nerede, nasıl olabileceği, ne zaman olabileceği sorusuna şu yanıtı vermişti. E, hazırlıklar var. E, bunu ne zaman, nerede olacağını şu anda konuşuyoruz. Türkiye'de de olabilir, Amerika'da da olabilir. Yani Trump da gelebilir, Erdoğan da gidebilir diyerek zaten böyle bir ihtimalin söz konusu olduğunu belirtmişti. E, gerçekten de Orta Doğu'da e, hem tabii ki Filistin Gazze meselesi üzerinden hem İran'la Amerika'nın nükleer anlaşması ya da İran'la İsrail'in artık doğrudan çatışmaya dönüşen güç mücadelesi ve tabii ki buna Şii, Sünni ekseni üzerinden İran, Suudi Arabistan e, mücadelesini de eklerken Orta Doğu'nun çok hızlı ve çok radikal dönüşümlerden geçtiği bir dönemde Türkiye'nin Suriye'de artan etkisinin de artık yeni açılımlar, yeni kırılmalar yarattığı bu dönemde A B D Başkanı'nın e, Türkiye'ye gelecek olması gerçekten de e, çok önemli bir milat olabilir. Önemli kararlar alınabilir. Tabii ki ikili ülke ilişkileri açısından da. Çünkü çözüm bekleyen konular var. Bakın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la A B D Başkanı Donald Trump ilk başkanlık döneminde görüştüklerinde ki Beyaz Saray'da ve Kasım ayında gerçekleşmişti o görüşme. Şimdi Mayıs ayında, yani Trump'ın göreve gelmesinden çok daha sonra hızlı bir şekilde ilk temas kurulacak. Bu detay da çok önemli. Burada bir konu artık çözüldü. Suriye'de iç savaş yok ve Suriye'de kazanan taraf, Trump'ın deyimiyle Suriye'yi ele geçiren taraf, yöneten taraf Türkiye. Bunu bilerek ve Netanyahu'ya bile bunu hatırlatarak gelecek, eğer gelirse Trump Türkiye'ye. Çok yaşa.
Başladı. Teşekkür ederim arkadaşlar.
<laughs> Bugün ben de sana katılabilirim. Biraz hasta hissediyorum.
Ben alerji.
Evet, bir de tabii ki konuşulması ve çözülmesi gereken konular var. S dört yüz ile alakalı yaptırımlar. Türkiye'nin beklentisi artık kaldırılsın. Biden yönetimi o sinyalleri ilk önce vermişti. Trump yönetimi de daha güçlü bir şekilde bu yaptırımların kaldırılabileceği sinyalini veriyor. Tabii ki formül arayışı sürüyor. Bir yandan F otuz beş programına Türkiye'nin geri dönme ihtiyacı, isteği var. Trump yönetimi bu konuda da olumlu sinyaller veriyor. Belki bu konuda daha olumlu gelişmeler duyurulabilir. E, tabii ki Filistin konusu gündeme gelecektir. Tabii ki gümrük vergileri gündeme gelecektir.
Evet.
Türkiye her ne kadar bu listenin en şanslı bölümünde olsa da e, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan ne dedi? Bir de Erdoğan'a Trump'ın sürekli e, övgüleri var. Bitmek bilmeyen ve sadece övgü e, dolu yorumları var ama temkinli yaklaşıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan da. Kendisine gazeteciler Trump'ın bu methiyelerini sorduğunda daha görüşmedik demişti. Yani dereyi görmeden paçaları sıvamama yaklaşımını. Çünkü Trump bu yani.
Evet.
Bir dediği bir dediğini tutmuyor. Bir yaptığı bir yaptığını tutmuyor. Çok hızlı U dönüşleri gelebiliyor. Ankara'nın da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da temkinli bir bekleyişte ve bu buluşma öncesi çok Trump kadar iddialı çıkışlarda bulunmamasını kaydetmekte fayda var.
Evet. Teşekkür ederiz Süheyla. Ee, Murat, şimdi dün yüzde yüz kırk beşe çıktı vergiler.
Evet.
Ee, A B D'nin Çin'e uyguladığı gümrük tarifeleri. Ee, diyor ki bir anlaşma yapabilmeyi çok isteriz dedi Trump. Şimdi artık yani bu hani bir gün o misilleme yapıyor, bir gün o el yükseltiyor. E, bu nasıl bir hal aldı onu soracağım sana. E, altında rekor var. Murat, piyasalara da bakalım, önemli.
Evet, yani e, şu an e, hani en son ne yapmıştı? Çin yüzde yani elli puanlık artırım yapmıştı. İşte Amerika'ya yanıt vermişti. Yüzde yüz yirmi beş demişti. Herkes yüzde yirmi beşte olduğunu düşünüyordu. Beyaz Saray dün birden açıklama yaptı. Yüzde yüz yirmi beş ama o daha önce yüzde yirmi vardı ya. Onun üstüne biz yüzde yüz yirmi beş koyduk.
Hı hı.
Aslında yüzde kırk beş dedi.
Doğru.
Yani e, iletişim konusunda da hani tam olarak oranın hangi oranda, ne zaman bu karar alındı, ne oldu tam olarak bilmiyoruz. Arada yüz kırk beşe çıktı. Ama diğer ülkelere olan yaklaşım halen aynı. doksan günlük bir askıya alma süreci vardı ya. O durum devam ediyor. O değişiklik yok. Yani herkes doksan gün boyunca, yani bu listede olan tüm ülkeler Çin hariç yüzde on vergi diliminde olmaya devam edecek. Yani sıfırlanmadı bu arada. Bir kez daha söyleyelim. Yani bu şu an o ekrandaki o tabloyu tuttu. Basın toplantısı öncesinde sıfır olanlar veya daha düşük olanlar vardı ya, öyle değil. Şu an yüzde onda herkes Çin hariç. Bakacağız kim ne yapacak ama bu konuda müzakereler var. Onu öğreniyoruz. Devam ediyor. Ee, tabii burada e, dikkat çeken noktalardan, açıklamalardan bir tanesi buyken e, burada Trump'ın söyledikleri açıklama arasında şunlar vardı. Bir kere ne olacağını göreceğiz ama anlaşma yapmayı çok isteriz diyor. Ee, az önce Süheyla da söyledi ya, işte tam olarak e, neye, ne zaman, kime ne tepki vereceğini bilmiyoruz diye. Mesela Xi için, Xi Jinping için yine dedi, şöyle dedi. Xi'ye büyük saygı duyuyorum. Kendisi gerçekten e, uzun zamandır dostumdur diyor. Bir yandan dostumu diyor, övüyor mu, yeriyor mu, ne oluyor tam anlamıyorsun. O yüzden çok dostum dediğim bir ülkeye bunu birine yapar mısın? Yapmazsın normalde. Yani söylemler birbirine çok çelişiyor ama sonuçta böyle bir yaklaşım var. Yani realite de var. Onu da tabii ki e, unutmamak lazım. Yani Çin'e ilişkin böyle söylemlerde biraz sert, e, bazen tatlı, tatlı sert ama bazen dozu da çok değişken olabiliyor. Açıklamalar en son bu yönde. Bunun dışında e, Trump'ın e, ticaret danışmanı Peter Navarro'nun bir açıklaması var. E, işte en son dün e, şunu konuşmuştuk hatırlarsan. E, borsalarda Wall Street'te yüzde on ikiye varan yükselişler oldu ya önceki gün.
Hı hı.
Bu tip böyle kriz dönemlerinde veya çalkanın çok yüksek olduğu dönemlerde tarihe baktığımızda sebep ne olursa olsun. Bazen salgın oldu, bazen finansal kriz oldu veya başka bir şey oldu. İşte internet balonu patlaması oldu. Bu tip böyle ayı piyasası dediğimiz, yani satış baskısının çok ağır olduğu piyasalarda e, günlük bazen çok sert yükselişler olabiliyor. Ondan sonra bu her şeyin normale döndüğü anlamına gelmeyebiliyor. Dün de bunun aslında e, bir, bir sinyali geldi. Nedir o? Dün Amerikan borsaları tekrar düştü. yüzde iki civar düştü. Gerçi o daha önceki düşüşler kadar sert değil ama şu an vadeliler biraz toparlamaya çalışıyor. Asya piyasası satıcılı. Yani orada hala yürüyen bir süreç olduğu için böyle çok anlık yükselişleri veya düşüşleri çok bir barem alıp veya anlık yükselişleri daha doğrusu böyle bir baz alıp evet her şeyi toparlamaya başladı demek için biraz erken. Onu bir kez daha söylemek lazım yatırım kararları alırken. Bunun dışında e, bir Wall Street Journal haberi var. Wall Street Journal'daki habere göre diyor ki Trump bunları e, durgunluğu göze alarak bu adımları atmaya başladı. Ama depresyon istemediği için, buhran istemediği için Bu yönde bunları şimdi askıya alma yoluna gitti diyor. Buhran ne? Yani büyük buhranı hatırlayın bin dokuz yüz otuzlu yıllarda.
Evet.
Yani e, ekonominin çıkılmaz, içinden çıkılamaz bir hale gelmesi.
Hı hı.
Büyük işsizlik oranları vesaire. Yani tam bir kriz havası. İşte muhtemelen bundan biraz çekinmişler. Ee, yine e, bir başka açıklamada, yine Amerikan yönetiminden, ekonomi yönetiminden bir açıklamada e, bu tahvil piyasalarında çok sert faiz yükselişi oldu Amerikan tahvillerinde. Yani orada bir e, aslında çok ciddi bir e, kaygı oluştu piyasada bu sert hareketler sonrası. Bu hareketlerin biraz bu kararda etkili olmuş olabileceğine ilişkin bir tespit var yine Amerika'da ekonomi yönetiminden bir isimden. Onu da söyleyelim. Avrupa Birliği kendi gümrük tariflerini yani uygulayacağız demişti ya. Hı hı. Bu Amerika'nın askıya alması sonrası dedi ki biz de askıya aldık. Tamam, biz de doksan gün boyunca bekleyeceğiz dedi. Bu arada Çin ne yapıyor? Ona bakmak lazım. Çin'den yeni bir misilleme yok ama çok sıkı bir temas trafiği var. Avrupa Birliği ile tekrar görüştüler. ASEAN Başkanı ile tekrar görüştüler. Burada birçok konu masaya yatırılmış. Bu ticari ortaklıkların geliştirmesi tarafı. Bir de hani Avrupa Birliği konuşulan konulardan bir tanesi şu, geçtiğimiz günlerde hatırlarsak konuşmuştuk. Şimdi Amerika'ya satamadığın ürün ne olacak Çin tarafında? Başka ülkeler işte Avrupa Birliği'ne gidecek mi diye Avrupa Birliği bunu konuşmuş. Yani böyle bir ucuz, uygun fiyatlı Çin ürünlerinin Avrupa Birliği piyasalarını böyle istis, istila etmesini önleyecek türden nasıl mekanizmalar olabilir? Bunu konuşmuşlar oturup.
Kota.
Önemli bir şey bu.
Dün ben Levent Yılmaz yayındaydı da ona sordum aynı şeyi. Yani hem Trump Avrupa Birliği'nden bunu ister mi? Avrupa Birliği böyle bir karar verir mi? Ee, hani o istilanın biraz önüne geç, geçmek için Çin'den gelecek.
Evet, yani Avrupa Birliği tabii ki böyle bir şey istemez. Kendi sanayisini ve yani üreticisi tabii ki korumak ister ama hani bu konuyu açık açık konuşmuşlar.
Doğru.
Hani bu olabilir diye konuşuyorduk, yani kaygı noktalarından biri olur.
Doğru.
Bunu konu bu konuşma aşamasında.
Hı hı.
Yani Avrupa Birliği dönüp şöyle demiyor. Tamam madem öyle ben bana vergi, ben de sana vergi uygularım demiyorlar. Yani şu an orada bir Amerika dışındaki tüm ülkeler arasında bir ticarette bir müzakere süreci hala yürütülüyor.
Hı.
Ama bir yakınlaşma da var, onu görebiliyorsun. Yani bu tip durumlar başka ülkelerin birbirine yakınlaşmasını da daha iyi yollar bulmaya çalışmasını da beraberinde getiriyor. Bu arada böyle alttan alta bir, bir veri açıklandı. Dün Amerika'da enflasyon verisi çok geri planda kaldı ama enflasyon son derece düşük Amerika'da. Aylık eksi geldi. Düştü enflasyon. Yani enflasyon fiyat artışı hızdır ya. Eksi sıfır virgül bir geldi. Fiyatlar düşmüş. E, o yüzden hani burada biraz geri planda kaldı bu hengame içerisinde ama Amerikan ekonomisi için biraz daha hani bu hengamede iyi bir haber. Ama tabii ki çok etkisi olmuyor bu tip durumlarda. Piyasaya baktığımızda altın, yani e, sadece altın diyebiliyorum.
Yalnız Murat, e, Trump'ın lehine çok çok lehine bir haber değil mi enflasyonun eksi gelmesi yani?
E şöyle şu, şimdi bir iki gün içinde belki de bugün şöyle diyecek tekrar Powell'a, e, faiz indirsene diyecek. Çünkü bir kez söyledi ya, bak enflasyon yok, indir.
Evet.
E, Powell da Fed de bir de bu durumda onlar da görmek istiyor. Herkes nasıl dalgalanma varsa bir tam ölçüm yapamıyorsan e, olayın nereye kadar varacağını vesaireyi anlayamıyorsun. O yüzden nasıl bir karar alacaksın? Yani Fed için de bu çok kolay bir durum değil. Önce biraz durumun netleşmesi de gerek.